Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Moco oyununu oynuyorum. Supercell'in ilk, yani Supercell'in çıkardığı oyunu videosunu çekmiştim ya. Bu da ikinci bölümü. Like atmadınız ama ben gene de çekeyim dedim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Neden abonelikten çıktığınızı anlamadım. Alt tarafı like istedim yani. Alt tarafı like atmanızı istedim. Bir de kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yapmanızı istedim sadece. Bunda ne yanlış olabilir ki yani? Her YouTuber yapıyor bunu sonuçta. Onlardan çıkıyor musunuz? Çıkmıyorsunuz. E benden niye çıkıyorsunuz ki? Kıskançlıktan dolayıysa hiç gerek yok yani kıskanmaya. Kekelemem de alakası yok. O bahane. Sırf o arkadaşlar like atmamak için uğraşıyor. Yani o kişiler like atmamak için uğraşıyor. O yüzden abonelikten çıkıyor bence. Sırf bu yüzden yani. Ne olacak sanki iki dakika, hatta iki dakikana bile almıyor. Bir saniyede like atarsın. Ondan sonra abone olursun. Bildirimleri açıp tüm yaparsın. Ondan sonra ben de videonun devamını çekerim yani. Diğer YouTuber'lar da bunu yapmıyorsunuz. Ben de yapıyorsunuz. Haksızlık bence. Abi bunlar da bir ölmüyor he. Vallahi ölmüyor. Şuna bak. Oo. Onlar geri gelirse sevinirim. O, o arkadaşlar geri gelirse sevinirim. Like'ı atar, like atıp geri gelirlerse güzel olur. Gelmezlerse de yeni arkadaşlar gelip like atarsa süper olur.
Oha be kardeşim, oha oha. Öst. Sakin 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 öst. Böyle seri vuruş yaparsanız rakipler böyle oluyor. Öl lan artık. Oho. Bir de lobi kısmı var. Yani lobi dediğim bahçe kısmı var. Orada da şey yapabiliyorsunuz. Antrenman yapabiliyorsunuz. Yeni arkadaşlar gelirse sevinirim. Onlar gelip en azından like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsa güzel olur. Ben sadece like, ondan sonra ee, bildirimleri açıp tümü yapıp like atmanızı ve kanala abone olmanızı istedim sadece. Kimseye küfür etmedim, sövmedim yani. Ne alaka? Sanki sövmüşüm gibi abonelikten çıkıyorsunuz. Saçma bence yaptığınız. Gerek yok böyle şeylere. Komikliklere gerek yok yani. Abi lan oha oha. Onlar da aynı oyunu oynuyor. Aynı şeyleri gösteriyor. Ne farkı var ki? Sırf kıskandıkları için çıkıyorlar bence. Bana göre. Ama yeter yani. Oha be. Bu canavar da çok zor bu arada. Yeni attığım videolara da like atarsanız güzel olur. Artık söylemekten sıkıldım yani. Ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz sonuçta. Höst. Oha. Bu arada Catnap gibi birisi kırmızı gaz saldı.
Şu canavar var ya, harbiden sinir bozucu. He, öl artık he. Sonunda be. Koca kızıl. Koca kızıl yendik az önce biz. O değil miydi yoksa? Biz onu yenmedik mi ya? Ha, yenmemişiz herhalde. Kran, kral diye birisi var. Bir canavar. Onu boş vereceğim. Nerede olabilir ki bu canavar? Ya bir git. Bu da Frowning Critters gibi. Frowning Critters. Smiling Critters'ların tam tersi gibi bunlarda. Agresif ve saldırgan. Nerede bunlar ya? Bu canavar nerede ya? Oha. Höst beyler. Bu arada dediğim üstüne bindiğimiz şeyin adı bu. Şu yani. Bu hayvanın üstüne binebiliyoruz. Bu sadece altıncı seviye olanlar için. Bu arada altıncı seviye olursanız bu hayvanın üstüne binebiliyorsunuz. Gerçi ben onun altıncı seviyenin de üstündeyim ama. Oha, o nasıl bir hareket? Sonic hareketiydi resmen o. At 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 at, vur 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 vur. Oha höst. Bunlar ne böyle ya? Parazit gibi ya. Abi neredesin ya? Koş. Sen misin? Ha, bu da değil. Nerede bu ya? Aradığım canavar yok bir türlü. Koca kızıl yok ya. Koca kızıl nerede? Koca kızıl bu mu? Yo, bu da değil. Bu videoya da bol bol like atarsanız güzel olur.
O kadar Brawl Stars videosu diyorsunuz. Brawl Stars videosu çekiyorum. Brawl Stars videosunda da like gelmiyor. Clash of Clans diyorsunuz. Ben de Clash of Clans yapıyorum. Clash of Clans videosuna da like atmıyorsunuz. E ben daha ne yapayım yani? Bu arada böyle garip sesler çıkarıyor bu. Bu arada oyun takılıyor ya böyle. Nerede bu koca kızıl? Nerede? Nerede beyler? Bu mu lan? Ha bu. Arkadaş buraya da koymazsınız bunu. Oo, bunu yenmek çok zor. Kö oha oha öz. Beyler yardım etsenize beyler. Beyler hiç yardım etmiyorsunuz ya. Heh. Gel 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 gel. Şak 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 şak. Seri vuruş, seri vuruş. Let's go. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Yapıştır yapıştır. Ne oluyor lan? No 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 no. Vur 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 vur. Çok az kaldı hadi. Hadi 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 hadi. Go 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 go. İşte bu. İşte bu. Kazandık. Bu arkadaşlar sayesinde kazandım. Evet, şimdi eve gidebiliriz. Görevimiz bitti çünkü. Burada da görevler var. Bu kalkan ve kürdan çok iyi. Bu arada o kedi, kedi demiştim ya. Kediyi de göstereceğim şimdi. Tabi izin verirse. Oyun izin verirse. İşte şu kedi. Buradan seve basıyorsunuz. Böyle ses çıkarıyor. Ne tatlı ya. <laughs> Tam orası diyor şimdi de. Bunu istediğiniz kadar sevebiliyorsunuz bu arada. Sonsuza kadar sevebiliyorsunuz ama farklı tuşlara bastığınız zaman şey oluyor. Ee, gidiyor o özellik. Kaset. Kaset mi bu? Kaseti. R B kaseti. Bahçe demişken bahçeye de çıkıp göstereyim. Şöyle. İşte burası antrenman sağ, antrenman yeri. Şöyle vurup gücünüzü geliştirebilirsiniz. Yani boksörler gibi düşünün. Boksörler nasıl torbaya vurur da kaslarını güçlendirir? Onun gibi işte. Onun misali. Ama buraya gelirseniz canınız azalır. Buraya gelirseniz dikkat edin. Şu alana gelmemeye çalışın. Şu alanda istediğiniz kadar vurabilirsiniz ama burada dikkat edin. Hatta aksesuarınız varsa onları kullanın. Şöyle vur, vuruyorsunuz. Böyle gücünüz artıyor. Eve gitmek istiyorsanız da eve dön dedikten sonra eve ışınlanıyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Buna da bastıktan sonra böyle bir alan açılıyor. Elit Avcı Programı. En iyi avcılar için elit ödüller diyor. otuzuncu seviyeye ulaş diyor mesela burada. otuzuncu seviyeye ulaşırsak bunları alabiliyoruz. Bunu da göstermiş oldum. Neyse. Video bu kadardı. Ee, artık like atarsınız diye düşünüyorum. Ee, öğleden sonra da Brawl Stars videosunda ve akşam da Clash of Clans veya bu oyunun videosunu sevdiyseniz, Moco oyununun videosunu sevdiyseniz bunun üçüncü bölümünü yapacağım. Ee, bunu da söylemiş olayım. Ee, yarın görüşürüz. Bay bay.